Ne yapıyorsun gülüm? W yap gel. Geride kalma kanka. CC'yi oynat bir tur. CC'yi oynat. Aldım teklisini. CC'yi oynat bir tur. Destler bende. At bana des kanka. Vur şu okçulara. Vur şu kafandaki okçulara. Z-skill oyna. Yere vurmayın lan. Bak Z-skill oynayın.
Ben vurdum.
Geri çık.
Ben de
Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Ahmet var mı?
Bir saniye abi.
Tamam, tamam gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Şu kafandakine vur kanka. Kafanda Z-skill çevir. Kafan sablı. <laughs> Çık, mele geliyor ama. Tepeye doğru çık, tepeye doğru çık, tepeye doğru çık, sabım yok.
Solumuz var.
Tepeye doğru çık. Küçük Ahmet.
Önümüz var. Önümüz var.
Önüm mage. Ananı görmedim. Arkama bakıyorum. Pardon arkadaşlar. Tut B1'e.
Yok, sıkıntı yok.
B1'e ananı için geçme B1'e bekle.
Bot.
Bekle B1'e geç kanka. B1'e geç. B1'e geç. Gel. Destler bende.
Dur.
Destler bende koş B1'e. Atla B1'e. Atla bana vur önüne. Alan varsa kes. Yok herhalde. Gel.
Yarım toplayacak, gördün mü?
Gördüm gördüm. Gel. Ayıyım ben ona. Ayağın karalar burada. Sola gel, sola gel. Kalabalıktan bir ayrılak amına. Nova yıktırıyoruz. Küçük Ahmet var mı Blink'in?
Var.
Bilediğim yere Ahmet koş. Öldüler. Bekle toplayacak. Şu toplayabilir mi? Toplayamadı. Gel solda. Arkam mage. Destler bende. Öldü. Onlar da öldü. Gel. Sağlı gel. Bu ne amına bir anda human doldu bak. Karus doldu. Destler bende koş. Destler bende. Tamam geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Aldım ben bunu.
Topluyor topluyor.
Bilgi var.
Bak birledim yer Ahmet. Ahmet birledim yer koş. Ahmet'e atla. Ahmet'e atla bas.
Ahmet öldü.
Ahmet atla bas.
Öldü la öldü.
Aman koyayım. Rezleyemedim abi bir saniye. Rezledim. Tut beni. La bir de mana çekiyor bu okçuları sikeceğim ya. Tut B2'yi kanka.
Ağlama, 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 ağlama.
Tut B2'ye geç B2'ye. B2'ye geç. Destler bende. B2'ye geç. Al bir on Alaaddin. Destler bende at bana des.
Adam beni çek.
Tepeye doğru vur. Oğlum bu mana ne? Bu okçular ne la böyle? Şerefsiz mana yetiştiremiyor.
Meşler de vuruyor.
Tut B2'yi kanka. Bekle tonda bekle. Tut B2'yi. Geç B2'ye destlerini bana at. At bana des. Vur önüne. Sağlı sağlı aldı mı? Alamadım. Oğlum bu ne ya? B1'i tut kanka. B1 de aynı. Ton at. La oğlum niye geçiyorsun? Tut dedim ben sana. At mı dedim.
Yine en iyisi B2 vurabiliriz.
Bekle kanka. Botman'a geç bakayım. Botman'a geç. Geç Botman'a gel. Tepem var. Tepem. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık.
Bilgi var.
Tamam. Küçük Ahmet'te destler. Küçük Ahmet'i tut. Küçük Ahmet'te koş. Küçük Ahmet'e geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Aldım onu.
Bekle Ahmet, rezledim seni. Küçük, direkt Ahmet atlayacak. Ahmet atlayacak küçük Ahmet. Koş. Küçük Ahmet de sağlı sağlı devam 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 durma Ahmet. Sağlı iki parti. Ahmet koş. Ahmet atla, Ahmet atla bas. 10 al. Ya bir de DB attı orospu evladı ya. Çek beni Ahmet ölmediyse.
Birkaç göz daha mı?
Aldım ben bir on. Topla sen buraya. Topla kafana. Topla, aldım ben. 960 aldım. Destler bende. Koş.
Al Ahmet.
Geri çık, geri çık, geri çık. Aldılar.
Birlik var.
Çık, çık.
Ahmet ben almadım. Sofi'yi almadım.
Geliyor bizim meşler geldi lan.
Tamam bir on aldım, bir on aldım. Gel. Ahmet Destler küçük Ahmet'ti. Koş. Birledim yere. Koş. Kafada mı giriyoruz? At küçük Ahmet'e des. Küçük Ahmet atla vur. Aldı mı? Kürdün kanka. Maybe aldım tekleri. Zeskil oyna kafana. 960 çevirdim.
Körüm.
Ölme.
Körüm.
Altı geldi.
Topu var ya at.
Aldım onu. Aldım onu. Görmüyorum. Körüm hala. Hala körüm. W yap gel.
Ben de görüyorum.
W yap gel. Hala körüm.
Nasıl kör lan bu?
Hala körüm. W yap gel. Küçük Ahmet alacağım seni. Teklerini alamıyorum.
Bana gör beni bana atlat. Abo o.
Kardeş avu tut. Nerede? Oğlum neredesin?
Aşağı düştüm ha.
Nereye gittiniz?
Aşağı topladım.
<laughs> Dur Küçük Ahmet, özledim seni. O kadar çok kör kaldım ki. Küçük Ahmet topla burada olmayanı. Topla topla topla. Sofya aldım tekini ben seni.
Oğlum beni nasıl öldürdüler lan?
Bir, geri çık birledim yere. Ahmet atla. Ahmet varsa.
Yok yok yok.
Tamam ben ne koyayım öldük. Aldım ben bunu. Küçük Ahmet ölme. Topla Ahmet, Küçük Ahmet topla. Ne yürüyorsun amına boş boş.
Ben yokum.
10 ala hallettin.
Kase atmaya çalıştım bir tane geldi.
Sofi yok.
Topla Küçük Ahmet. Gel.
8 oldu.
Tamam gel, destler bende.
Kör.
At bana des. Vur şu bir önüne meleğe. Vur.
Atamadım.
Aldım bir on. Oğlum nereye öldünüz amına koyayım? Arkama hiç mi vurdu?
Arkaya ya.
Arkama vurdular iki tane mi?
Dur Ahmet rezleyeceğim seni. Rezleyemem ki orada. Dur bakayım deneyeceğim. Gitmez ki kafanda. Ahmet Küçük Ahmet aldım, uzaklaş direkt. Aldım teklinde. Uzaklaş. Uzaklaş orada. Aldım bir on daha.
Lan ne incir basıyorlar ya.
Topla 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 Ahmet topla. Ahmet topla, destler bende. Ahmet topla.
Intel TP.
Atla bana, atla. Atla vur. Atla vur, aldım onu. Aldım onu, ölme.
Ahmet.
Zeskil devam et. Kafana bir part daha gel. Zeskil devam et oradakilere. Kürdan arat. Bravo. Küçük Ahmet var mı?
Sağ sağ topladım.
Var.
Sağın. Destler bende. Koş. Destler bende. Bekle meleğe. Gel gel. Hazır ol. Bekle. Zeskil oyna kafana. Kafana Zeskil oyna. Kafan sablı. Kafan sablı Zeskil oyna. Ya Mage nereden vuruyor? Ben anlamıyorum ya. Tut kanka botmanı.
Ağacın içinde.
Önün oğlum.
Tut botmanı. Geç botmana. Gel.
Beni çeksene ya.
Var mı Küçük Ahmet?
Var.
Bekle, geri gel. Geri gel. Geri gel. Küçük Ahmet'te. Küçük Ahmet'te destler. Birledim ben. Sollu sollu. Ahmet ağacın solu. Ahmet Ahmet'e atla. Ahmet'e atla bas. Ahmet atla bas, aldı mı?
960 da aldım. Arka geri çık, geri çık. Tepem bir daha vuracak. Tepem bir daha vuracak. Geri çık. W yap gel. Şu presti de kes kanka. Süperli. Malisli. Kes. Amanım adam gate attı ya lan. Var mı bir daha?
Yok.
Tamam destler bende. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Destler bende. Des mesafesinde kal kanka gel. Gel, gel, gel. Devam et, devam et, devam et. Sağlı taşın sağından gidip çıkmayı deneyeceğim. Çıkabilirsin. Diyeceğim bizimkiler çıkıyor. Gel tamam gel gel bilmiyorum. Şu kafandakini oyna kanka.
Kapanı resmen.
Malisli. Aldım ben bir on, aldım ben bir on. Alma. Gel şimdi soldan W yap gel, W yap gel. Randoma doğru, randoma doğru gel. Arkandan bu yeme. Küçük Ahmet var mı?
Var.
Tamam Küçük Ahmet de destler kanka tutun. Sağlı öldüler. Geri çık, sağlı çitin sağına gel, çitin sağına gel. Birledim ya Ahmet toplayacak bak. Bekle bekle bekle. Ahmet de destler. Küçük Ahmet'e. Oo bizim meşler de vurdu. Sollu sollu. Ahmet gördüm birledim ya. Koş. Sağla Küçük Ahmet'e atla, Küçük Ahmet atla bas. Aldım onu.
Ananı avradım. Niye gitti lan?
KS.
Oğlum vursanıza.
Bir tane daha var.
960 aldım.
KS gitti oğlum.
Öldüler. Kür al, kür al. Küçük Ahmet aldım senin tekneni, ölme.
Kim vurdu onları ya?
Bir onda alacağım, bir onda al çevirdim kanka.
Meç vurdu.
Gel yeri W yap bana, W yap. Kafana Z skill oyna. Gel sollu, sollu gel. Okçulara var mı bir daha?
Var.
Koş Küçük Ahmet okçulara bak. Gördün okçulara koş. Sağlı, sağlı.
Öldüler.
Öldüler.
Onlar da öldü.
Monun kafasına doğru. Gel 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 gel.
Onun kafaya bak.
Mono dolu.
Geri çık kanka. Geri çık, geri çık, geri çık. Tamam geri çık, geç gördüm. Ahmet aldım seni. Rezledim. Çık geri. Nereye vuruyor ya anlamadım ki.
C'yi gördüm patlar. Sağ.
Tamam meleğe. Destler bende. Tabana vur önüne. 10 al. Aldım onu. Tamam ben aldım, ben aldım. Kürdü. Zeskil oyna. Zeskil oyna. Kafandaki maliste. Geri çık. Geri çık. Meclisler vuracak. Geri çık. Meclisler vuracak. Geri çık gel. Ahmet tepeye topladı. Tepe var mı linkin?
Var.
Sağ sağ.
Bak tam tepemiz. Tepemiz düşecek.
Beni gör.
Tepemiz düşecek. Tepemiz. Atla. Ahmet atla vur. Al onu. Alaaddin.
Ahmet. Solun yok.
Tut botmanı kanka. Geç botmana bir daha. Tut botmanı geç. Aygır ölme kanka. Aygırı çek. Aygırı çek. Aygırı çek Ahmet, bekletme. Bir on aldım
Alo.
Bırakmadım lan.
ben.
Hecane.
Flamer siz topu basıyorsunuz değil mi?
Var mı bir link?
Yok.
He, tamam hadi bekliyoruz.
Asıl komutçu görüyor musun?
<laughs> Aynen öyle. <laughs>
Gel.
He, full parti.
Desler geri çık, geri çık, geri çık.
Tamam.
Desimiz yok. Bekle gel.
Bay bay.
Des mesafesinde kal kanka. Ben de atacaksın. Geride kal, geride kal. Geride kal. Alaaddin 10. At bana des, vur önüne. Aldım ben bunu. Alaaddin 10, Alaaddin.
Ne kanka lan nasıl? Dayanmıyor ki çarlar.
Ahmet tuttum seni ben. Tek, çek buraya, çek buraya, çek. Aldım onu. Çek buraya, aldım onu. Destler bende. Çık geriye, çık geriye. Alaaddin ona çevir. Geri çık, geri çık. W yap bana gel.
Abi bir parti alıyorsun, üçüncü parti vuruyor.
W yap bana gel.
Aldım onu.
Aynen. Küçük Ahmet topla 8 mi parti?
Evet.
Blink'in var mı?
Var.
Gel sağlı.
Nereye vuruyor oğlum? Beni ölüyoruz.
Gel. Destler bende. Oğlum nereye gidiyorsunuz siz?
Öldüm ben.
Kanka diyorum ya her yerden vuruyorlar adamlar.
Kafan sallı. Gel destler bende gel. Gel. At bana des.
İnter TP Ahmet Yemin.
Vur meleğe. Vur meleğe bitir. Vur meleğe bitir. Aldım onu.
Sağlı devam et meşlere. Gel sağlı sağlı gel benimle, gel benimle W yap bahçeye doğru gel. Destlerin geldi mi des at. Des geldi mi des at. Vur önüne. Vur önüne aletin o. Yemedi.
Ağaca kafa attık.
Topla Ahmet. Topla Ahmet, toplama Ahmet, tonat.
Burak geliyormuş lan.
Ahmet tonat. Ahmet tonat. Tonat. Geç B2. B şey botmana geç, botmana özür diliyorum. Botmana geç.
Önümüz var. Önümüz var.
Gelsin kardeşim ya. Nerede ya ben göremiyorum.
Yine gitti para ya.
Önün nere? Şu.
Beyaz işte.
Gel sollu gel. Destler bende.
Bir tur hesap çek.
6 cibi boşa gitti.
At bana des. Vur bir tur önündekilere. Vur bir tur önündekilere torlu. Aldım ben bu.
Ben körüm.
<laughs> At önündekilere kes.
Şimdi aldım.
Önündekine kes Malis'le. Sola
Bunların ne
Var.
çevir, sola çevir.
var?
Des bende, at bana des süperli. Meci. Süperli Malis'li. Vur o Meci tek at. Aldım o.
Evet.
Ölme.
Arkanda var.
Ahmet aldım senin tekneni. Topla Ahmet. Ahmet topla. Rezledim seni Ahmet, ölme. Bekle. Topla Ahmet. Topla Ahmet, aldım o. Alamadım. Çek beni bir daha. Topla Ahmet sen seni oraya. Aldım mı?
AB al, AB.
Şuayb abi nereye gidiyor? Şuayb abi. Gel.
Kardeş öldüm, botmana atladım lan.
<laughs> W yap gel, W yap.
<laughs>
Ahmet var mı linkin? W yap.
Var.
Sol tepe bizim. Gel sağlı gel. Ben anlamadım.
Yalnız çok.
Bir yer Human kaynıyor, bir yer Garus kaynıyor ama. Bir kes kanka Malis'te.
Hepsi.
PK çok canlı değil mi?
Destek at. Sağlı gel, sağlı gel, sağlı gel, sağlı gel, sağlı gel. Gel. Soldan aşağı düşeceğiz Ahmet, tamam mı? Bekle gel. Göremiyorum ben. Bekle gel gel gel. Devam et. Birileri bir şey kesiyor ama orada. Ne kesiyorsunuz ama? Bak hep patlar aynı. Birledim yere doğru Ahmet koş. Sağlı gel sağlı. Onların bahçeye düş kanka. Kafalarına girmek. Şu tut at bana des vur bir tur önüne.
Solumuz var, solumuz var.
At bana des vur bir tur önüne. Vur bir tur önüne. Aldım onu. Aldım onu. Kür al. Oğlum nasıl öldünüz lan bir anda? Meşter mi vurdu?
Dur kanka Mele de geldi aynı anda.
Ben kördüm orada.
Aldım ha.
Adamlar sağlam görmüyor musun oğlum? Parti mele var orada.
Sonra da Ahmet.
Ya bahaneye bak.
Urzuma geçtiler abi.
Diyor ki adamlar sağlam.
Tut Botman'a geç kanka bir daha Botman'a. Botman'a geç.
Ya Yusuf.
Botman'a geç.
Hı?
Destler bende. At bana des. Vur şunları bir Zeskil. Zeskil vur.
B1'e geçtim abi.
Zeskil vur. Zeskil vur. Presti tut. Malisli. Kes. Hemen solundakine dön. Süperli. Süperli. Vur ona tek at. Destler bende koş bir daha. Kafan sabla. Koş. Kafan sabla. Geri çık. Geri çık. Tamam geri çık. Asas partide uğraşmıyor amına. Komut çok bir şey. Küçük Ahmet var mı linkin?
Var.
Şunu tut kanka. Bekle gelmedi tamam. Tut o birlediğimi. Gelecek bize bak. Gel geri gel.
Yok meçleri.
Gel. Bu ne oğlum ya? Ben anlamadım. Her yer bir karus bir human dolu oluyor. Hiç ortası yok amına.
Bavulun dışına fazla oynatmana görevi saymıyor bak takı tribünayı.
Tamam abi.
Devam yani. Kes kafana göre eski. Destler Küçük Ahmet'te. Gel. Okçuları gördüm bak Ahmet. Koş. Küçük Ahmet'te koş. Ağacın içine doğru koş.
Sola sola Ahmet.
Ahmet sol bak. Birlediğim yer koş.
Intel TP.
Ahmet'e atla, Ahmet'e atla bas diyeceğim.
Öldü.
Okçu beni sikti aman oğlum. Sikti, elimi kaldıramıyorum.
Çok değişik vuruyorlar ya. Ben hiçbir şey anlamadım yani.
Geç B2. B2'ye geç.